Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda rasyonel fonksiyonların grafik çizimine örnek bir sorudan bahsedeceğiz. Soruda fx eşittir x üzeri dört artı on altı bölü x kare şeklinde verilen fonksiyonun grafiğini çiziniz diye soruyor. Burada yapmam gereken dört tane işlem vardı. Bunlardan birincisi tanım kümesini bulmak. Fonksiyonlarda reel sayıları genel tanım kümesi olarak alabilirdik. Burada sadece tanımsızlık noktalarına bakalım. Paydayı sıfır yapan değerler tanımsızlık noktalarıdır. Yani x kare eşittir sıfır. Buradan x eşittir sıfır kökü gelir sadece. O zaman ben buradaki tanım kümesinin reel sayılardan sıfırın çıkarılmış hali olduğunu söyleyebilirim. İkinci olarak da x eşittir sıfır için y nedir ve y eşittir sıfır için x nedir? Bunları inceliyorum. X eşittir sıfır diyemiyorduk zaten, paydayı sıfır yapıyordu. O yüzden y'nin alabileceği herhangi bir değer yok buna karşılık. Y'nin sıfır olması için de yukarıdaki x üzeri dört artı on altı ifadesinin sıfır olması lazım. Burada bir sayının dördüncü kuvveti ya sıfır ya pozitif olacaktır. E siz buna bir de artı on altı eklerseniz bunun sıfır olma gibi bir şansı kalmayacak. Her zaman pozitiftir. O yüzden y'nin sıfır olabileceği herhangi bir x değeri de yoktur. O yüzden x eşittir herhangi bir değer gene bulamıyorsunuz. Yani ikinci şıktan elim boş dönmüş oluyorum. Üçüncü olarak asimptotlara bakmam gerekiyor. İlk olarak düşey asimptota bakayım. Bunun için paydayı sıfır yapan, yani tanımsızlık noktalarına bakıyordum. X kare eşittir sıfır dediğimiz zaman x eşittir sıfırın bir çift katlı kök geleceğini söyleyebilirim. X eşittir sıfırda düşey asimptot var. Bunun çift katlı kök olduğunu bilmek verilen düşey asimptotta baca oluştuğu anlamına geliyor. Yukarıdan ya da aşağıdan fark etmez. Fonksiyonun durumuna göre incelersiniz. Bunu bilmediğiniz zaman yine işin içinden çıkabilirsiniz ama bilmek size ekstradan bir katkı sağlayacaktır. Yatay asimptota geldiğimizde de limit x sonsuza giderken fx fonksiyonunun karşılık geldiği değere bakıyordum. Burada x üzeri dört artı on altı bölü x kare ifadesinde yukarıdakinin derecesi daha büyük olduğu için polinom bölmesi yapmam gerekiyordu. O yüzden x üzeri dört artı on altı bölü x kare dediğiniz zaman bunu x kare ile çarpmalısınız ki x üzeri dördü elde edebilirsiniz. Yanında herhangi bir ifade gelmediği için farkını aldım. Aşağıda sadece on altı ifadesi kaldı. on altı da kalandır ve siz bu fonksiyonun aynı zamanda x'in karesi artı on altı bölü x kare olarak yazıldığını görebilirsiniz. Aslında burada polinom bölmesi gibi komplike bir şeye girmeye gerek yoktu. X üzeri dördü x kareye böldüğünüz zaman şurada sadece x kare kalacaktır. Artı on altı zaten x kareye bölünmediği için yanında on altı bölü x kare olarak kalacaktır. Bunu görebiliyorsanız polinom bölmesi yapmanıza gerek kalmaz. X sonsuza gittiği durumda on altı bölü x kare ifadesi sıfıra eşit olacağı için geriye sadece y eşittir x kare şeklinde bir ifade kalacaktır. O zaman burada bir eğri asimptot olduğunu söyleyebilirim.
Dördüncü olarak da fonksiyonun birinci türevinin işaretlerini belirleyerek fonksiyonun nerede artan ve nerede azalan olduğunu söylüyorduk. Burada fonksiyonun türevine baktığımız zaman üstteki ifadenin türevinden dört x küp gelecek çarpı alttaki ifade eksi üstteki ifadenin kendisi x üzeri dört artı on altı çarpı alttaki ifadenin türevinden iki x gelecek bölü alt tarafta ise x karenin karesinden x üzeri dört gelir. Bu da eşittir dört x üzeri beş. Şurada eksi iki tane x üzeri beş geleceği için sadece iki tane x üzeri beş kaldı. on altı ile iki x'i çarparsanız otuz iki x başındaki eksi ile birlikte eksi otuz iki x olarak yazabiliriz. Alt tarafta x üzeri dört ifadesi duruyor. Yukarıdaki ifadeyi iki x ortak parantezinde yazabilirim. O zaman şuradan x üzeri dört kaldı. Eksi otuz iki x'ten de geriye sadece on altı kaldı. Bölü x üzeri dört. Birinci türevin sonucunda elde ettiğim bu ifadenin nerede artı nerede eksi olduğunu arayacağım. Alt taraftaki x üzeri dört ifadesinde sıfırı kullanamıyorum. sıfır haricindeki bütün değerler için de pozitiftir zaten. O zaman yukarısı eksi gelirse demek ki eksi, yukarısı artı gelirse de sonucum artı çıkacak demektir. O yüzden sadece yukarıdaki ifadenin işaretini incelemek yeterli olacaktır. Bunun için de yukarıdaki ifadenin ilk olarak köklerine bakalım. X üzeri dört eksi on altı eşittir sıfır şeklinde yazıldığında şuradan x eşittir sıfır kökü gelecektir. X üzeri dört eksi on altının sıfıra eşit olması da ancak x'in iki ya da eksi iki olmasıyla mümkündür. üç tane kök bulmuş oldum. Sonra bunu işaret tablosunda yerine yazacak olursam f'in türevi eksi iki, sıfır ve iki köklerine sahipti. Bu aralıkta sıfır ile iki arasındaki bir değerini ele alırsanız fonksiyonun türevinde götürüp yerine yazdığınız zaman iki eksi otuz ikiden yukarıdan eksi gelecek. Aşağıdan da pozitif geleceği için burası eksi. Buradaki bütün kökler tek katlı olduğu için hepsinde işaret değişimi olacak. Artı eksi artı şeklinde yazabilirim. Birinci türevin işareti üzerinden ben fonksiyonun kendisine yorum yapıyordum. Fonksiyonun türevinin eksi olduğu yerde fonksiyon azalan, artı olduğu yerde artan, eksi olduğu yerde azalan, artı olduğu yerde artandır. O zaman eksi ikide bir yerel minimuma sahip olduğunu söyleyebilirim. Normalde sıfırda yerel maksimuma sahip olduğunu söyleyeceğim ama sıfır tanımsızlık noktası. O yüzden burayı incelemenize gerek yok. Burada düşey asimptot var zaten. X eşittir ikide tekrar bir yerel minimuma sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu dört maddeden bulduğumuz verileri güzel bir şekilde kullanırsak fonksiyonun grafiğini rahatlıkla çizebiliriz. Tanım kümesinden sıfır haricinde her yerde grafiğin çizilebileceğini söylemiştik. Aynı zamanda x eşittir sıfırda düşey asimptot vardı. Bunu da şu şekilde belirtelim. Normalde koordinat sisteminde direktmen y eksenine karşılık geldiği için unutabiliyor ama belirtmekte fayda vardır. Bir de eğri asimptotum vardı. O da y eşittir x kareydi. Onu da şu şekilde çizelim. Kolları yukarı doğru olan bir paraboldür aynı zamanda. Buradan eksi iki ve iki noktalarından da aynı zamanda yerel minimuma sahip olduğunu biliyorsam hemen eksi iki ve iki noktasının karşılık geldiği değerleri de bulayım.
Eksi iki x üzeri dört artı on altı bölü x kare ana fonksiyonunuzda götürüp yerine yazarsanız cevap sekiz çıkacaktır. O yüzden hemen buradan yukarı doğru çıkıp sekiz noktasını işaretliyorum. ikiyi de yerine yazdığınız zaman gene sekiz çıkacaktır. ikiye sekiz noktası da burada görmüş olduğunuz gibi şu noktaya karşılık gelecektir. Şuradan kolları biraz daha yukarı doğru çizersek grafiği daha güzel bir şekilde oluşturabiliriz. Şimdi eksi ikiye kadar fonksiyonun azalan olduğunu şurada söylemiştim. Asimptota da yanaşması gerektiğini biliyorsam ve buradan azalarak gelip şu noktaya değecekse bundan başka seçeneğim yoktur. Eksi ikiden itibaren fonksiyon artmaya başlayacak. Sonra buradan artarak gidip x eşittir sıfır asimptotuna yanaşarak devam edecek demektir. X eşittir sıfır da çift katlı kök olduğu için baca olduğunu söylemiştik. Bakın ikisi de aynı yerden geliyor. Şurada baca oluşturuyor ve buradan itibaren fonksiyon azalarak geliyor. Tekrar ikiye sekiz noktasına değiyor. Bu noktada bir yerel minimuma sahip. Bu noktadan itibaren de artmaya başlıyor ve y eşittir x kare asimptotuna yanaşarak yukarı doğru devam ediyor. Ve böylece bana verilen x üzeri dört artı on altı bölü x kare grafiğini çizmiş oluyorum. Görmüş olduğunuz gibi dört tane maddeyi kullanarak grafiği çizmek yeterlidir. Beşinci olarak konvekslik konkavlık incelemesinde ikinci türeve bakabilirsiniz. Ama zaten sıfırdan küçük değerlerde yukarı bakan konveks, sıfırdan büyük değerlerde yine yukarı bakan konveks bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu da aynı zamanda fonksiyonun ikinci türevinin sürekli pozitif olduğu anlamına geliyor. Yani ya fonksiyonun ikinci türevini inceleyerek pozitif ve negatifliğinden f fonksiyonunun konveks konkav olduğu aralıklara bakarsınız ya da grafiği ortaya çıkardıktan sonra konveksliğinden konkavlığından direkt f'in ikinci türevine yorum yapabilirsiniz. Bunlar birbiriyle bağlantılı ifadelerdir. İkisini de birbiri için kullanabilirsiniz. Böylece bu grafik sorusu örneğini de bitiriyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.